Tekrardan merhabalar. Kazanım 27 ile devam ediyoruz. Bir öğretmen notumuz var. Bir parabolün grafiğinde delta eşit 0 ise parabolümüz x eksenine teğettir. Eğer delta büyük 0 ise x eksenini iki farklı noktada keser. Eğer delta küçük 0 ise x eksenini kesmiyor. Birinci öncülümüz şundan bahsetmekte. X eksenine teğet. Bak buraya dikkatlice bak bakalım. Şöyle olabilir. Bak dikkat et. Şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Şöyle olabilir. X ekseni sonuçta teğet. Tamam mı? Şöyle de olabilir. Yani farklı farklı versiyonlarda sonuçta tepe noktası tam x ekseni üzerinde olacak. İkinci öncülümüze baktığımızda iki farklı noktada kesecek. Böyle olabilir, böyle olabilir. Fark etmiyor. 3'e bakıyoruz. X ekseni kesmeyecek. Yani şöyle ya da şöyle. X ekseni kesmeyecek. Peki devam edelim. Şimdi bunu soruda nasıl? Yani soruda karşımıza nasıl çıkacak? X ekseni kesmemekte diyor. Bak buraya dikkat et. Bu bilgi zaten bizim işimizi görür. Hemen buraya ne diyorum? Kesmiyorsa delta küçük 0. Buranın A, buranın B, buranın C olduğunu biliyorum. Delta neye eşitti? B kare eksi 4 tane AC'ye eşit. Buradan B kaçtır? 4. 4'ün karesi 16. Eksi 4 çarpı A M eksi 1. M eksi 1 çarpı C yani 5. Bu neye eşittir? 0, küçük sıfırdır. Küçük sıfırdır. Delta küçük sıfır dedim ben buraya. Buradan devam ediyorum. Şu ifadeyi karşı tarafa atalım. Tamam mı? Karşı tarafa atıyoruz. 16 küçüktür. 4 kere 5 20. 20 parantezinde m eksi 1 yazdım. Buradan şöyle bir sadeleştirme yapsam bak dikkat et. 4'e böldüm 4. 4'e böldüm 5. Yani 4 küçüktür. Bu 5'i bir dağıtalım. Ya da direkt şöyle yazsam daha güzel durur. Şöyle diyelim. Dağıtalım. 5m eksi 5 mi? 5'i karşıya attım 9. 9 küçüktür 5m. Soru bende ne istiyor? M'nin en küçük değeri. M'ye 0 dersem sağlamaz bak. 1 dersem 5 kere 1 5. 5 9'dan büyük değil. Ama 2 için sağlar mı? Sağlar. 5 kere 2 10. 10 9'dan büyüktür. 2 değeri sağlar. Yani buradan D seçeneği doğru cevabımız olur. Geldik soru 2'ye.
Bak bu cümleye dikkat et. X eksenine teğet olması için x eksenine teğet olacaksa delta eşittir 0. A, B ve C'yi yazdım. Delta eşittir B kare eksi 4 tane AC. B'yi biliyorum 4 eksi 4K eksi 1'in karesi. Eksi 4 çarpı A K kare eksi 1 K kare eksi 1 çarpı C yani 4. Bu da 0 eşit olacak. Biz bu ifadeleri açalım bakalım buradan ne gelecek. Açtım bu ifadeyi 16K kare eksi 8K artı 1. Eksi 4'ü de attım. Eksi 4K kare. Eksi 4'ü de attım. Hatta şöyle yapalım. Dur, dur, dur. Şunu yapsak daha güzel durur. Bu 4 bak burada 4 var çarpım durumunda. Burada da 4 var. Aslında eksi 16'yı da atacağım. Eksi 16'yı da attım. Eksi 16K kare. Eksi 16'yı da attım. Eksi 16. Artı 16 oldu. Eşit 0. Şu 4, 16K kareler gitsin bir. Şu ikisini topladım. Kaç etti? 17. Eksi K'yi de 8K'yi de karşıya attım. Buradan K kaç geldi? K eşittir 17 bölü 8. Yani B seçeneği doğru cevabımız olacak. Ve geldik 3. sorumuza. Parabolü x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre x eksenini iki farklı noktada kesiyorsa ne diyorum o zaman? Delta eşittir 0. A, B ve C. Buradan yazıyorum. Delta eşittir B kare eksi 4AC. M eksi 1'in karesi. M eksi 1'in karesi. Eksi 4 çarpı 1 çarpı M kare bölü 4 eksi 10. Bu ne olacak? İki farklı noktada kestiğine göre burayı düzeltelim hemen.